Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pide tarifi vereceğim. Malzeme listemi size tanıtayım. Başta unumu söyleyeyim. Şöyle 2,5 kilo unum var. Bir tane yaş mayam var. 1,5 yemek kaşığı tuzum var. Ve içi için 1 kilo kıymam var. Yarım demet maydanozum var. 4 tane domatesim var. Yarım kilo bir yeşil sivri biberim var. 3 tane soğanım var. Bir tane kapya biberim var. Şöyle bir çay bardağı harcım için sıvı yağ var. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2,5 tatlı kaşığı tuzum var. Ve birer çay kaşığı olmak üzere karabiber, pul biber, bir de toz biberim var. Ve ben iki çeşit yapacağım. Peynirim var şöyle 500 grama yakın ufatılmış peynirim var. Kullanacağım. Buyurun yapımına geçelim. Arkadaşlar şimdi soğanlarımı şöyle 4 parçaya ayırıp rondodan geçireceğim. Ve maydanozlarımı da aynı anda içinden çekeceğim. Ekstra çektiğimiz zaman maydanozlarımız istediğimiz incelikte olmuyor. Onun için böyle soğanla yaptığımız zaman iyi sonuç alıyorsunuz. Arkadaşlar yoğurma kabıma unumu aldım. Şöyle mayamı ve tuzumu da ilave ediyorum. Aldığı kadar su söyleyemiyorum ölçüsünü. Çünkü <laughs> un markasına göre değişkenlik yaratabiliyor. Şu şekilde mayamızı eritene kadar şöyle elimizden ezelim. Ben açıklama kısmına size birer listelik tarif yazacağım. Bugün misafirim olduğu için ben fazla yapıyorum. Sizler de ona göre ayarlayıp vereceğim tarifi. Ona göre yaparsınız. Evet, mayam tamamen eridi ve suyum sıcak, ılıktan biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurum özleştirdim. Böyle topladım. Şimdi üzerini kapatıp şöyle temiz bir bez örtüp yaklaşık bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar şöyle dediğim gibi yağda açacağım. Çok az bir miktar yağ aldım ve elimi yağa batırıp şöyle bezemi yağda açacağım. Şöyle iç harcımdan alıp güzelce içine her tarafına yayacağım.
Şu şekilde tekrar pide formunu vereceğim. Size fikir amaçlı olsun diye gösterdim. Arzunuza kalmış. İstediğiniz şekilde ister unla ister yağla açabilirsiniz. Şöyle hemen tepsimi aldım. Arkadaşlar şunu şu şekilde koyuyorum çünkü peynirim dökülüyor, masanın üstüne kaldıramıyorum kıymam gibi. Şöyle hemen peynirli iç harcımı şu şekilde koyuyorum ve tekrar katlıyorum içe doğru. Şöyle pidemizin formunu vermiş oluyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, hafif uçlarına da bastırın. Açılmasınlar. Evet, peynirli pidemiz ve kıymalı pidemiz hazır. Evet arkadaşlar, şöyle annem yakalayamadı o sahneyi. Kaldırdığım gibi hemen çekime girdi. Şöyle aldım ve şimdi önceden ısıttığım 275 derece benim fırının ayarı, son ayarı. O sıcaklığa atacağım pişirmeye. Evet arkadaşlar, peynirli pidem de pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ve yağda açtıklarımı fırına vereceğim. Bu şekilde onu da pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi fırınıma peynirli pidelerimi vereceğim. Şu şekilde üstü güzelce kızarana kadar bunu da pişireceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 12 dakikada benim fırınımda bu şekilde kızarıyorlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar. Bunlar da yağda açtıklarım. Bu şekilde. Arkadaşlar çıtırtıyı duyuyorsunuz. Şu şekilde dilimlere ayırdım ve diğer pidemi de alıyorum. Onu da aynı şekilde dilimleyeceğim. Arkadaşlar peynirli pidemi şöyle dilimlere ayıracağım. Şu şekilde şöyle sunum tabağı hazırladım.
Sizlere fikir amaçlı olsun diye şu şekilde hepsini yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, sunum tabağımı bu şekilde hazırladım. Sizlere fikir olsun amaçlı. Şöyle gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarmış ve ince. Evde de kendimiz yapabiliriz yani. Böyle pideleri hiç dışarıdan satın almaya gerek yok. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bizlere destek olursanız sevinirim. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde hazırladım. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Fikir amaçlı olsun diye böyle servis edeceğim ben.